Suriye Cumhurbaşkanı Şara ilk kez ulusa sesleniş konuşması yaptı. Hem nasıl bir hükümet kuracaklarını hem de ülke için atılacak adımları anlattı.
العالمين. وسنعمل على تشكيل
Bugün size bir hükümdar olarak değil, yaralı vatanımıza hizmet eden biri olarak sesleniyorum. Tüm gücüm ve irademle Suriye'nin birliğini ve kalkınmasını sağlamak için çalışacağım.
Suriye'nin geçiş dönemi Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ilk kez ulusa seslendi. Konuşmasına Suriye halkını selamlayarak başlayan Şara, ülke tarihinde yeni bir sayfa açtıklarını söyledi.
Suriye'nin on yıllar boyunca üzerimize çökmüş olan zalim bir rejimin prangalarından kurtuluşunun üzerinden elli dört gün geçti. Dünyanın en baskıcı yönetim biçimlerinden biri sona erdi. Dün siyasi sürecin ilerlemesini sağlamak için hukuk uzmanlarıyla yapılan kapsamlı istişarelerin ardından ülkenin sorumluluğunu devraldım. Bugün size bir hükümdar olarak değil, yaralı vatanımıza hizmet eden biri olarak sesleniyorum. Tüm gücüm ve irademle Suriye'nin birliğini ve kalkınmasını sağlamak için çalışacağım.
Şara, Esad rejiminden kalan Suriye Meclisi'nin feshedilmesinin ardından atılacak adımları da anlattı.
Geçiş sürecinde yasama yetkisini üstlenecek bir geçici meclis oluşturmak için hazırlık komitesini kuracağımı duyuruyorum. Önümüzdeki günlerde Ulusal Diyalog Konferansı'nın hazırlık komitesi açıklanacak. Bu adımlar tamamlandıktan sonra geçiş döneminin hukuki temelini oluşturacak anayasal bildiri ilan edeceğiz.
Şara konuşmasında yurt içinde veya dışında Suriye halkına yönelik suç işleyenlerin yargılanacağını da dile getirdi.